Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, karşınızda Dark Orbit'in yepyeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. E, arkadaşlar bugün size e, öncelikle şunun açıklamasını yapayım. Niye hala ben bu hesaptayım? Çekilişle vermedim mi? Falan filan abuk subuk yorumlar gelecek. Bunu biliyorum. O yüzden bunun açıklamasını yapıyorum. Şimdi e, öncelikle arkadaşlar bu e, hesabı kazanan arkadaşa ulaştım. Hesabında kullanıcı I D şifresini verdim. E-postasına kadar her şeyini verdim. Yani sadece işte e-posta ve şifreyi değiştirecekti ve hesap tamamıyla onun olacaktı. Fakat arkadaşımız bana Instagram'dan ulaşınca dedi ki abi e, ben bu hesabı tek başıma oynamak istemiyorum. Yeterince oyuna girmiyorum zaten. Sen e, başka bir hesabın yoksa e, tanıtım eğitim videolarını e, benimle, yani bu hesapla birlikte çekebilirsin dedi. Ona da buradan çok çok teşekkür ederim. Şimdi e, konumuz tabii ki de Ar-Ge. Yani Ar-Ge nedir? Ne işe yarar? Öncelikle mesela iki gemi kapışıyor. Ee, senin gemini sağ veya sol tarafından çıkan roket atarlar veya kalın sıkmak, mesela lazerler giderken e, kalın sıkar bazıları. Şu oyuna girsin, göstereceğim zaten. Kalın sıkar. Bunun sebebini size çok detaylı ve güzel bir şekilde anlatacağım şimdi. E, bunu tabii ki de Ar-Ge ile yapıyorsunuz. Öncelikle Ar-Ge nedir, ne değildir? Ondan bahsedelim. Dükkana giriyorsunuz. Buradan ekstralara giriyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada hemen günlük dosyası olması lazım. Aynen. Günlük dosyası arkadaşlar, bunların bir tanesi üç yüz uridium. Yani üç yüz uridium. Ee, bunlardan alıyorsunuz. Tabii ki de e, neye göre nasıl alacaksınız? Şimdi sizin burada tabii gerekli olan dosya bu kadar yüksek yazmayacaktır. Ee, benim şu an iki yüz kırk dört yazıyor. Çok yüksek bir rakam değil açıkçası. Çünkü daha Ar-Ge'yi e, yarılamadım gibi bir şey yani. Her neyse. Şimdi tanesini üç yüz uridium'u biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. İlk başlarda size on beş, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz diye böyle artacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Her bunu yaptığınızda yani burada sizin elinizde olan günlük dosyası ve ge-, gerekli olan günlük dosyası yazacak ve bunu değiştir dediğinizde buraya bir tane Ar-Ge puanı ekleniyor. Yani Ar-Ge puanını bu şekilde kasıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu Ar-Ge puanlarını ne yapacaksınız? Dediğim gibi lazerlerin kalın gitmesini, yani düz sıkmanızı istemiyorsanız veya roket atarlarınızın sağ veya sol taraflarınızdan çıkmasını, o zaten şans eseri, nereden çıkarsa o roket onu ayarlayamıyorsun. Ee, roketlerin ya kenarlardan şekilli bir şekilde çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar, şimdi Ar-Ge puanını kastım. Bunun için yirmi iki Ar-Ge puanı kasman gerekiyor. Pardon, yirmi birde de sıkılıyor. Ben bir tane fazla kasmışım zaten. Neyse, yirmi bir Ar-Ge puanı yapmanız gerekiyor. Öncelikle iki tane Ar-Ge puanınızı, bir saniye, oyuna girdi sanırım. Aynen. Full ayarlarda Dark Orbit'te gerçekten çok kaliteli ve güzel oluyor. Bu hesabı da özlemiştim. Bayağı bir, e, özlemiştim. Şimdi ne diyor? Oil. Yok, hayır. Gerek yok. Hiç, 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 hiç gerek yok. Bence hiç gerek yok diye düşünüyorum. E, şimdi arkadaşlar bir saniye. Hadi canım, bizim seviyenin şeyi albayı. Gerek yok. Bu arada çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, hemen konumuza geri dönelim. Ee, Ar-Ge puanlarınızı kastınız.
Daha sonra e, zaten yapmanız gereken Ar-Ge puanlarını e, iki tane gemi gövdesi bire veriyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. İki tane buna veriyorsun. Verdikten sonra bir tane mühendise veriyorsun. Zaten burada özelliklerini bir bir okuyacağım. Öncelikle bunu anlatayım. Bir tane mühendise verdin. İki tane de kalkan enerjisine veriyorsun. Ee, arkasından bir tane ısı arayıcısına veriyorsun. Şimdi bak burası böyle iki, üç, iki daha beş, bir tane daha altı. altı Ar-Ge puanı sadece bu kısmı harcıyorsun. Sonra burası açılıyor. Burada da üç tane gemi gövdesine veriyorsun. Zaten e, bu çok güzel yani. E, sizin darbe puanınızı yani canınızı arttıracak. üç tane buna verdin. iki tane kelle avcısı bire veriyorsun arkadaşlar. Özel hani haberiniz olsun. bire veriyorsunuz. Ondan sonra zaten bu taraf açılacak. Burada beşte beşte kalkan sıklığına veriyorsun. Yani kalkanlar ekstra yüzde on iki daha fazla hasar önleyecekler. Yani düşünsenize biri size bir K vuruyor. Bunun sadece yüzde on ikisini emiyorsun. Yani yüz yirmi daha düşün. Yani yüz yirmisini emiyorsun arkadaşlar. sekiz yüz seksen vuracak. Bir K vuran bir gemi size gelecek sekiz yüz seksen vuracak. Haberiniz olsun. Arkasından üç tane arayıcı ve üç tane de kelle avcısı ikiye verdikten sonra kel, e, kalın sıkmaya ve roket atarlarınız kenarlardan çıkması başlayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bunu tabii ki de oyunda göstermek e, daha güzel olacak. Şuradan bir atlayalım. Bu arada yeni hesabı kasıyorum. Onda da videolar gelecek zaten derken düşman olmazsa olmaz zaten. Ya bu arada zaten yanlış harita atlamışım. Dur bir saniye. Şuradan bir geri git hemen. Bana mı sıkıyorsun? Bana sıkamazsın. Bana sıkamazsın. Şuradan hemen gidelim. Bu da bir dakika. Aa, ben klana girdim. Doğru, arkadaş klana girmiş. Pardon, ben değil. Görev de almış arkadaşımız. Güzel güzel. Ee, en azından hesabı oynuyor. Şimdi ee, bir saniye, yıldız sistemi. Heh. Arkadaşlar e, seri uridium kasma şeklini de e, size bir sonraki videoda detaylı bir şekilde uridium nasıl kasılır. Yani gerçekten siz oturup bilgisayar başında öyle yüz, iki yüz, bir K uridium kasmak değil. Çok yüksek meblağlarda yüksek uridium ve emekle tabii ki de. Emekle nasıl kasılır size onları göstereceğim. Siz niye burada duruyorsunuz? Düşman vardır yüksek bir ihtimal. Şimdi öncelikle X bir ile sıkalım. Şöyle X birimizi şuraya aldık. Bakın arkadaşlar. Fark ettiyseniz bak roketimiz kenardan çıkıyor. Bakın. Bakın bir sağdan çıktı bir soldan. Sağdan soldan. Yani bu tamamen sizin yaptığınız şeye göre değişiyor. İşte dediğim gibi Ar-Ge puanına göre değişiyor. Sen, sen hayırdır yani. Ne gerek var yardım etme. Sıkayım mı illa? Sıkmayacağım. Ee, dediğim gibi işte özellik bu. Yani roketlerin kenardan çıkması bu işe yarıyor. Bakın. Gördünüz mü? Bak bir sağ taraftan çıkıyor, bir sol taraftan çıkıyor. Gemi bu arada bayağı sağlammış. Neyse, neyse. Ee, şimdi gelelim lazerlerin kalın sıkmasına. Yani bu lazer kalın sıkması zaten oyun zevkinizi, isteğinizi artıracak olan bir şey. Haberiniz olsun. Ee, onu niye sıkıyorsun ki sen koskoca ş- Ver bana onu. Vermedin mi? Tamam, gel arkadaşımıza yardım edelim. Bakın. Lan nereye gidiyorsun? Arkadaşa yardım et. Tamam, güzel. Ee, fark etmiş. Şimdi şöyle sıkalım şuna, zaten patlatmayacağım. Bakın. Lazerleri bakın kırmızı ve kalın çıkıyor. Oyuna yeni başlayanlar veya Ar Ge'si olmayan arkadaşlarımız e, tabii ki kalın çıkmayacak. Yani Ar Ge'sini yaptıktan sonra kalın çıkmaya başlayacak o da. Bu arada sana bir artık X dört X dört T S B seni patlatalım ya. Niye uğraşıyoruz ki biz? Şöyle aynen. X bir değil pardon X dört. Neyse işte dediğim gibi bakın lazerler kalın çıkıyor. X dördün çıkış şeklini e, buradan zaten görebilirsiniz. Bu arada bu bayağı veriyordu diye biliyorum. Aynen aynen beş yüz K kredi veriyormuş. Seninle uğraşmayacağım. Sen niye sadece şey kesiyorsun ki? Ha, bundan kesiyor. Yani yirmi yedi otuz K yakın vuruyor. Neyse dediğim gibi işte kalın sıkmak ve e, tabii ki de roketlerin sağ ve soldan çıkması tamamen Ar Ge'ye bağlı. Ha, bu demek değil ki sadece Ar Ge bu işe yarıyor. Kesinlikle hayır. Ar Ge oyunun aslında bel kemiği gibi bir şey arkadaşlar. Yani sizin e, Ar Ge'niz örneğin bakın. E, buna iki tane vermişim. on K darbe puanı. Buna mesela hiç vermemişsin. Bu ne demek oluyor? Her uzaylı imha ettiğin zaman yüzde iki daha fazla T P alacaksın. Yani tecrübe puanı. Bu ne demek oluyor? Daha fazla, daha kolay bir şekilde kredi kası, şey, pardon özür dilerim. Level kasacaksın, rütbe kasacaksın. Bu bu işe yarıyor. Yani diyorsunuz ki ben kalın sıkmak istemiyorum. Ben levelimi bir an önce yükseltmek, yüksek görevleri almak ve daha fazla seri üretim kasmak gibi planım var diyorsanız arkadaşlar bunu fullüyorsunuz. Şimdi bu mayınların yüzde elli daha az hasar alıyorsun. Bu tabii şu an sizin için hiçbir anlam ifade etmiyor. E çünkü geminiz henüz e, V S'lik hazır değil. Yani benim gemim bile şu anda V S yani köy bas, köy diyorum. E, T R basmaya, map basmaya yetmiyor. Haberiniz olsun. Tamir robotları saniyede yüzde beş daha fazla tamir, tamir, e, tamir, tamir. <laughs> Tamir e, puanı elde edebilir diyor. Bu da tabii ki de sizin e, geminizi tamir etme sürenizi çok çok daha kısaltacak ve ben şu an yüzde yani bir kere vermişim. Yani beş kere verebiliyorsunuz. Şimdi ambarın yüzde dört büyüyecek. Bu da güzel. Aslında bu da çok güzel. Mayınlar e, tahrip alanı yüzde dört artıyor. Yani alanını daha fazla büyütüyorsunuz bununla. Roketlerin isabeti yüzde bir. Mesela bunu e, beşlediğiniz zaman roketlerinizin mis girme yani e, ıskalama şansınız yok gibi bir şey olacak. Bu mesela bu da çok önemli. Kalkan gücün yüzde on iki artacak diyor. Yani ben bir kere daha Ar Ge puanı buna verdiğim zaman kalkanım yüzde on artacak. Şu an mesela yüz bir, yüz on bir olacak kalkanım. Yani bu çok yüksek meblağlar. Orada on kadar bazen sizin hayatınızı e, kurtarabiliyor, emin olun. Şimdi avantaj kutularından yüzde iki daha fazla iridium alacaksın. Bu ne demek oluyor? Avantaj kutusundan on mu çıktı iridium veya beş, otuz, yirmi, yirmi, yüz fark etmez. yüzde ikisini daha fazla alacaksın. Bunu tamamen e, avantaj kutusu toplayanlara E, yönelik yapmışlar zaten. yüzde dört daha fazla şeref puanı. Şerefiniz düştü. E, kendi takım arkadaşlarınıza sinirlendiniz mesela. Şuna ben sinirlendim. Ben bunu patlattım. Ne oluyor? Şerefim düşüyor. Şerefim düştükten sonra baktın kasılacak gibi değil. Tak hemen geliyorsun burada. Ar Ge puanını sıfırlanıyorsun. Burada yetenekleri sıfırlarken iki bin iridium'a sıfırlayabiliyorsunuz.
Sıfırlıyorsun. Bütün iki tane şeref puanını buna veriyorsun ve şerefini kastıktan sonra bir daha sıfırlayıp e, köy basmaya veya işte bayrak basmaya atıyorum. E, kasılmaya göre Ar-Ge puanınızı tekrardan sıfırdan şekillendirebilirsiniz. Roketlerin yüzde iki daha fazla hasar verecek. Bu da çok güzel. E, kargo kutularının elde ettikleri yüzde bir artacaktır. Bu da çok güzel aslında. Yani tamamen bu şu taraf, e, yani şu alt taraf, şu üçü sizin kesinlikle e, daha kolay kasılmanız yönelik yapılmış bir şey. Mesela avantaj kutudan yüzde altı daha fazla iridium alacaksın. Şu an hani üçüncü levelde yüzde on sekiz. E, burada da vardı. üçüncü levelde bu da yüzde altı verecek. Ya iki levelde yüzde dört. Yani yüzde yirmi iki yirmi altıya kadar e, aldığınız iridium sayısı artacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle birazcık da e, gezelim dolaşalım. Birkaç bir şey patlatalım. X dört sıkalım bakalım. E, bir şeyler yapalım arkadaşlar. Şöyle map'ten açılalım. Şu Porsche'yi kapat. Şunu da kapat. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Avantaj kutusu nedir? Bilip bilmeyenler olur. Şöyle göstereyim. Avantaj kutusu bunlar. Ben açıkçası kapışmak istiyorum biliyor musun? Gerçekten kapışmak istiyorum. Ben sana sıkmak istiyorum şu anda. Şaka şaka. Gel sana yardım edeceğim. Tabii ki de şaka yaptım. Adilik ve köpeklik yapmak yok. Ne oldu, bana mı sıkacaksın? Bana mı sıkıyorsun? Hayırdır? Dur ben şimdi. Bak bak. Hayır, öyle bir korkuyor ki şu anda. Şu an yemin ediyorum var ya, titriyor titriyor. Ama patlatmayacağım ki. Yani zevk. Tamamen eğlenmek amaçlı bence. Çok da eğlendiğimi düşünüyorum. Ben eğleniyorum. Ee, şimdi ara sıra tabii ki de geminiz, e, gemi, sizin geminize göre daha ezik, yani ezik demeyeyim yanlış anlamayın. Daha az gelişmiş bir gemiyle karşılaştığınız zaman e, sıkmakta hiçbir zarar yok. Patlatmadığınız sürece şeref puanınız düşer, sıkıntıya girersiniz. Düşman varsa düşmanı sıkalım. Ben şu an birinci konfideyim. Tamam. Arkadaşımızlar, yani arkadaşlarımız burada kasılıyor. Boss dolon falan kesiyorlar. Ama ben size şimdi bir adilik yapacağım. Biliyor musun? Gerçekten size çok büyük bir adilik yapacağım şu an. Evet. Ne oldu? Kalkana geçince gerçekten patlamayacağını falan mı sanıyorsun? Sen patladın bu arada. Net. Adam resepte çekti lan. Topuk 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 topuk. Geliyor musun hala? Ha? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Patlatabileceğini falan mı sanıyorsun? Kesinlikle hayır. Şu an kesinlikle hayır yani. Hadi gel.
Lan patlatmayacaktım seni ben. Neyse patlatayım bari. O kadar şey yaptık. Evet birazcık adilik yapmış olabilir. Sen bu arada patlayacaksın kendi kendine zaten. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Evet yani bu arkadaşımız biraz kızmış, kızmış olabilir. Ama ben adilik yapmaya devam edeceğim. Çünkü adilik candır. Ee, patlatmayacaktım. Sıktı. Sıkmasaydı zaten yardım edecektim talonuna bu arada. Ama arkadaşımız sıkmayı seçti. Kaç kavuruyorsun sen buna? Sen ne yapıyorsun burada? Şimdi sana biz bir oyun yapalım ya. Evet evet sana biz bir oyun yapalım. Bu arada bunu sen patlatamayacaksın biliyor musun? Üzücü bir durum değil mi? Bence de üzücü bir durum. Arkadaşımız bu arada bayağı bir korkmuş gibi bir şey. Patlatma. Patlat. Adilik yapmak yok. Sen kendi kendine patla. Sen ne yapıyorsun burada? Sen gel. Oh siktir. Oh siktir. Güzel hasar. Nice hasar. Neyse şakaydı tabii ki de. Bunların hepsi şaka. Ee, güzel şeyler. Böyle şeyler ara sıra yapın. Gerçekten çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Neyse bir sonraki videoda arkadaşlar e, E T C videolarda veya V S videosunda bilmiyorum artık. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.